Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta haftalık indirimler nelermiş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Gündoğdu markasının şöyle kaşkaval kaşar peyniri var. Bu şu anda indirimde 159 liradan 139 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimli ürünler ve burada da Zinde markasının yarım yağlı tost peyniri de fiyatı 125 liraymış. Pardon, bu indirimde değilmiş. Ve burada da şöyle Dost markasının süzme peyniri var. Şu şekilde bu form süzme peyniri olarak geçiyor. Fiyat 67 liradan 57 liraya düşmüş ve burada da yine Dost markasının süzme peyniri var. Şu şekilde. Bu da fiyat 68 lira. 68 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimler. Bu 500 gramlık oluyor. Şöyle iki farklı kutu çeşidi var arkadaşlar. Ve burada da şöyle Sek markasının ithal peyniri var. Bunun da fiyatı 85 liradan 59 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Tombik markasının kokteyl sosisleri de indirimde bu şekilde. Bu da şu anda fiyatı 55 liradan 45 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Bu da indirimli ürünler arasında. Evet, burada da şöyle Ekici markasının da peyniri var. O da şu anda indirimde. Şu şekilde fiyatı ise 175 liradan 159 liraya düşmüş. 1 kiloluk bu şekilde peynir arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Bol Bol markasının kahvaltılık sosları da indirimde. Şu şekilde iki farklı çeşidi var. Bir de şu şekilde olanı var. Fiyatları ise 27 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 300 gramlık oluyor. Ve Altın Kılıç kefirleri de indirimde. Şöyle 1 litrelik oluyor. Sade olanı fiyatı ise 47 liradan 41 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle tereyağı margarin indirimde, paket margarin. Bu da 27 liradan 23 liraya düşmüş. Şöyle 250 gramlık ve Sana markasının da paket margarini indirimde. Fiyatı 21 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da günlük süt de indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 31 liradan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dost markasının da şöyle 2,5 kiloluk yoğurtları indirimde. Bunlar yarım yağlı oluyor. Fiyatları ise 72 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa düşmüş.
Evet, burada da şöyle kültür mantarları da indirimde. Fiyatları ise 39 lira 75 kuruştan 36 lira 75 kuruş. Bu da 400 gramlık oluyor bu şekilde. Ve burada da şöyle bademli içecek de indirimde. Fiyat 39 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Bu da 1 litrelik oluyor ve folik karamelize fındık süt içecek var arkadaşlar. Fındıklı içecek. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruştan 20 lira. Ve salep var. O da Dost markasının 1 litrelik, fiyatı 29 lira 75 kuruştan 24 lira 90 kuruşa düşmüş. Binvezir markasının şöyle peyniri de indirimde. Şu şekilde, bu da 115 liradan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. 500 gramlık oluyor bu da. Evet, burada da şöyle Nesquik çikolatalı gevrekler bu şekilde. Bunlar da fiyatları 54 liradan 38 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Süper Fresh'in şöyle ton balıkları da indirimde. Şöyle zeytinyağlı ikili. Fiyatı ise bunların 119 liradan 109 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle İnci markasının zeytinleri de indirimde. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 400 gramlık oluyor ve İnci markasının bu şekilde de zeytinleri de indirimde. Şu şekilde siyah ve yeşil zeytinler. Şöyle ızgaralı olan da var arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 49 lira 75 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Şu şekilde ve burada da Marmara Birlik kuru sele zeytinleri de indirimde. Fiyatları ise bunların 99 lira 50 kuruştan 84 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, bunlar da 400 gramlık oluyor arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir göstereyim. Evet, burada da şöyle bademli kavala kurabiyeler var. Bunlar da 290 gramlık oluyor. Fiyatları 33 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş ve Cici Bebe 1 kiloluk şöyle eti pardon bu Ülker Cici Bebeler. Bunlar da şu anda indirimde, 1 kiloluk fiyatı 79 liradan 72 lira 75 kuruşa düşmüş. Şöyle. Evet, burada da şöyle İnci markasının doğal salamura zeytini var, siyah. Bunlar da 1 kilo oluyor arkadaşlar, 155 lira. Evet, 155 liradan 147 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve burada da İnci markasının yine az tuzlu şöyle 800 gramlık teneke zeytinleri var. Bunlar da fiyatı 124 liradan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle göstereyim.
Evet, burada da sütlü bu Eti Burçak'ın şöyle sütlü kremalı bisküvileri var. Fiyatları ise 12 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Ülker Saklıköy dörtlü paket olarak satılıyor. Sütlü kremalı fiyat 34 lira 75 kuruştan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Kartepe'nin altılı limonata aromalı maden suları, doğa mineralli gazlı içeceklerde indirimde. Fiyatı 29 lira 75 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ülker marka sandviçli bisküvileri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 33 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle biskolata krema dolgulu bu şekilde. Bunlar da indirimde arkadaşlar. Şöyle 110 gramlık fiyatları 32 lira 75 kuruştan 29 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Albeni var. Bunlar da indirimde karamelli bisküviler. Fiyatı 7 lira 25 kuruştan 6 lira 25 kuruşa düşmüş. Ve burada da susamlı krakerler de indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 7 liradan 6 lira 90 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Ülker Çoko krem var. Şöyle 1 kiloluk oluyor bu da. Pardon, 950 gramlık fiyatı 129 liradan 99 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Çaykur markasının tiryaki çayları da indirimde şu şekilde. Fiyatı 147 liradan 147 lira 50 kuruştan 139 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 1 kiloluk çaylar ve Doğuş markasının da şöyle Filiz çayları var. O da şu anda indirimde arkadaşlar. Şöyle 147 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düşmüş. Fiskobirlik çay tanesi de indirimde. Bu şekilde fiyatı 99 lira 50 kuruştan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Nescafe'nin latte ve şu şekilde bunlar onlu latte ve böyle pardon, şu şekilde de Nescafe'ler onlu olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Bu da ikisi bir arada sütlü köpüklü. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş. Pardon, 49 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Berk markasının çayları da indirimde. Bunlar bardak poşet çayları, bergamot aromalı ve sade olanlar fiyatları 18 lira 75 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Basil Vilda'nın makarnaları indirimde 24 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş arkadaşlar. Böyle mantı şeklinde kelebek olanı. Evet, böyle çeşit çeşit indirimde bu şu anda makarnalarda.
Evet, burada da Bili Bili markasının yumurtaları da indirimde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Orta boy fiyatları 99 liradan 85 liraya düşmüş. 30'lu olarak satılıyor ve Bili Bili markasının da 15'li yumurtaları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 55 liradan 47 liraya düşmüş ve Dost markasının 1 litrelik yağlı sütleri de indirimde. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 25 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Dost markasının yarım yağlı sütleri de indirimde, bu şekilde 26 liradan 23 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle yine Dost markasının sütleri indirimde 21 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle çikolatalı kek var. Fındıklı şöyle Milka'nın fiyatı 149 liradan 100 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimde ve burada da dolgulu donutlar var. Şöyle ikili olarak fiyatları ise 37 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde indirimde. Evet, burada da şöyle dilimli somonlar indirimde arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da 500 gramlık, fiyatı 79 liradan 69 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Doktor Oetker'in kakaolu pudingleri de indirimde arkadaşlar. Fiyat 30 liradan 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da Doktor Oetker'in krem şantileri de indirimde. Bu şekilde fiyatları ise 55 liradan 41 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Blume'nin tuvalet kağıtları var. Şu şekilde bunlar da 34 lira 50 kuruştan 29 liraya düşmüş. Bunlar da 8'li olarak satılıyor. Emin markasının da şöyle dana ve kuzu dönerleri var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 120 liradan 105 liraya düşmüş. Evet, Akuyun markasının da tuvalet kağıtları indirimde 12'li, fiyatı 87 liradan 75 liraya düşmüş. Efsane markasının da şöyle ekonomik pirinçleri var. İthal oluyor bu. 1 kilo fiyatı 24 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Sole markasının da ayçiçek yağları da indirimde. Şöyle bir 2 litrelik oluyor. Fiyatı 87 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle temizlik havluları var. Şu şekilde bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları 36 lira 75 kuruştan 29 lira 50, 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Alo'nun 6 kiloluk toz deterjanı da indirimde. Fiyatı 293 liradan 179 liraya düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada da şöyle Cloprax'ın şöyle saklama poşetleri var. 120'li. Fiyatı 45 liradan 30 liraya düşmüş şu şekilde. Evet, burada da şöyle çöp kovalar, pardon, çöp poşetleri var. Küçük boy ve orta boylar. Fiyatları 17 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş ve küçük boylarda 18 liradan 15 liraya düşmüş ve lavabo aç var. Şu şekilde bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 30 liradan 25 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve desenli şu şekilde şöyle desenli WC bloklar var. Fiyatı 13 liradan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Aks markasının yüzey temizleyicisi var. Bu da 1,5 litrelik oluyor. Fiyatı 34 lira 25 kuruştan 32 lira 75 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Şöyle lavanta kokusu ve beyaz sabunu var. Dediğim gibi fiyatı 34 lira 25 kuruştan 32 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle desenli üçlü bezler var arkadaşlar. Şöyle üç farklı bezler, fiyatları 55 liradan 50 liraya düşmüş. Bunlar da haftalık indirimli ürünler ve bulaşık süngerleri var. Bunlar da ovuklu, fiyat 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Dove markasının şöyle duş jelleri var arkadaşlar. Bunlar da fiyatı 69 lira 50 kuruştan 49 liraya düşmüş. 450 milimlik oluyor. Ve burada da kireç sökücü var. Şu şekilde tablet olarak 3 adet var. Fiyat 30 liradan 20 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Fairy'nin bulaşık tabletleri var. Onlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Şu şekilde fiyatı ise 485 liradan 472 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 75 olarak satılıyor. Ve burada da şöyle kapsüller var arkadaşlar. Finish'in Quantum. Bunlar da şu anda indirimde bu şekilde. Fiyatı 293 lira 50 kuruştan 239 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 60'lı olarak satılıyor. Ve Işıl markasının sıvı sabunları da indirimde. Şu şekilde okyanus kokusu. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruştan 38 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve 750 milimlik sıvı sabun çeşitleri var. Şöyle kokuları farklı farklı. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 24 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve Duru markasının da şöyle sıvı sabunları var arkadaşlar. Bunlar da 500 milimlik, fiyatı 41 lira 50 kuruştan 31 liraya düşmüş.
Evet, burada da şöyle erkekler için Axe deodorant var. Fiyatları 125 liradan 87 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Emotion bir de şu şekilde de erkek deodorantları var. Fiyatları 99 lira 75 kuruştan 74 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Colgate'in diş macunları da pardon diş fırçaları da indirimde. Fiyat 44 lira 75 kuruştan 33 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada da Colgate'in diş macunları indirimde arkadaşlar. Fiyatı 38 lira 50 kuruştan pardon 38 lira 75 kuruştan 24 lira 75 kuruşa düşmüş ve burada da şöyle yine Colgate'in diş macunları var. Fiyatı 71 lira 75 kuruştan 53 lira 50 kuruşa düşmüş ve Sensitin diş macunları da evet şu şekilde bunlarmış arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde 33 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve Orkid'in şöyle hijyenik petleri de indirimde. Şöyle fiyatı 85 liradan 49 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Sinangil pizza ve makarna unları var. 1 kiloluk fiyatı 34 lira 50 kuruştan 25 lira ve Marinile şöyle kuru domatesler var arkadaşlar. 19 lira 90 kuruştan 12 lira 50 kuruş ve şöyle limon dolgulu kekler var. Şu şekilde fiyatı 23 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Haşlanmış kuru fasulye ve börülce var. Fiyatları 14 lira 50 kuruştan 8 lira 50 kuruş ve keçi boynuzu var. Fiyatı 15 lira 75 kuruştan 10 liraya düşmüş ve susamlı şu şekilde fındık var. Fiyatı 12 lira 75 kuruştan 9 lira 75 kuruşa ve ıhlamur var. Şöyle tomurcuklu fiyat 34 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Grona toplar var. Fiyatı 11 liradan 7 lira 50 kuruş. Öncü markasının da şöyle kuşburnu var. Fiyatı marmelatı fiyatı 39 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle kahve, filtre kahveler var. Fiyatı 5,5'tan 3,5 liraya düşmüş. Ve burada da leblebi ezmesi var. Fiyatı 34 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.